İyi günler arkadaşlar. Teknolojikman.net'te teknoloji gündemine hoş geldiniz. Ben Sercan.
Ben Yiğit.
Bugün Yiğit'le birlikte her haftaki olduğu gibi teknoloji gündemini değerlendireceğiz. En güncel haberimizi bize anlatmaya başla Yiğit.
Evet. Evet, biliyorsunuz ki Sony Xperia Z ailesine Sony güncelleme getirmeye karar vermişti. Hepsine. Özellikle Z'ye geleceğini duyduğumuzda kullanıcılar pek çok taraftan şaşırmıştı. Ve Android 5'in biraz sonra çıkartacağını hala düşünüyoruz.
Aynen öyle.
Bu Z serisinden en son çıkan Xperia Z3 Lollipop güncellemesine kavuştu. Hatta sertifikasını bile yayınladı.
Evet, Sony bu anlamda telefonlarında kaliteye dikkat ettiği için Yiğit, güncellemede veya güncelleme yaparken update'lerinde sertifika olarak, yani yasal bir sistemin doğrulandığına dair bir kayıt yayınlıyor.
Evet.
Bu kullanıcı açısından bir güvenlik diyebiliriz.
Evet, bence de öyle. Ayrıyetten Xperia Z ailesi benim hoşuma giden tasarımsal olarak olsun, donanımsal olarak olsun hoşuma gidiyor.
Benim en çok beğendiğim yönü kalitesi ve kullanıcılara hitabı.
Evet.
Ama teknik serviste aynı güvenciyi söyleyemiyorum. Teknik servislerinde,
Evet, en iyileştirmeleri gerektiğini düşünüyoruz.
evet, teknik serviste biraz eksikler diyorum.
Evet, devam edecek olursak Galaxy S6 biliyorsun ki çıkacak ve Mobil Dünya Kongresi'nde tanıtılacak 1 Mart'ta Barcelona'da. Ve onun yanında S6'nın Edge modeli tanıtılacak. Biliyorsun ki Note 4 Edge çıktı. Yani yan ekranı oval, yani ayrıyetten yanında bir ekran bulunduruyor.
Hemen bunu söylerken kullanıcılarımıza söyleyelim. Sana da sormak istiyorum. Kullanım açısından biz şimdi telefonları tutmaya alıştık.
Hadi yani.
Kullanımında bence biraz problem çıkacak mı?
Tek elle olarak büyük bir ihtimal sıkıntı çıkar. Hatta mesela telefonu böyle alırken, sola doğru böyle alırken tutamayabilirsin. Hani ekran kavisli olduğu için elinden kayabilir.
Bu yüzden kabı biraz kap herhalde aldırtacaklar.
Kap aldırtır ama bence iki tarafı da eğimli olsaydı daha güzel olabilirdi. Ama bu sefer de hiç tutamaz.
<laughs> Evet.
O da var.
Mesela kullanıcı bıraktı mı masada kalacak telefon.
Ya ama artık hani telefonlar bence kağıt gibi olmalı. Kağıt gibi olmalıdan kastım hani böyle bir ovarlatılmış bir tasarım bence şey değil, hani böyle tam keskin köşeli olmasın ama hani böyle bir kağıt gibi dursun, masaya koyduğunda güzel gözüksün.
Sadece bence ekran olsun. Sadece ekran olsun.
Sadece ekran olması da biraz dezavantaj. Hani diyelim ki dışarı çıktın, soğukta, karda, kışta düşürdün. Ekranın içinde bulunan ledler zarar görebilir.
<laughs> Karda telefonu <laughs> düşürdük. Hayırlısı.
<laughs>
Bu şey gibi oldu hani dışarı çıkıyoruz. Her şeyimiz sapasağlam. Yokuştan kayılıyoruz. Kafamızın üstüne düşüyoruz. Yani telefonu al, korumayı bilmedikten sonra Yiğit bir önemi olmuyor. Yani dikkatli davranmamız gerekiyor.
Evet.
Gerek kış aylarında özellikle buzlanma tehlikesine de dikkatli olmamız gerekiyor.
Doğru. Dikkat.
<laughs> Hani trafik
<laughs> Anladım ben demek istediğini.
<laughs>
Asus Zenfone 2 Mini çıkacak. Zaten CES 2015'te Zenfone 2 tanıtılmıştı. Bu Zenfone 2 Mini biraz daha özellikleri kısıtlanmış olarak karşımıza çıkacak.
Minisi.
Evet, özellikle kamera konusunda biraz daha kısıtlanmış olacak. Bu Zenfone 2 Mini'nin kamera özelliklerinden birisi ise 8 megapiksel arka kameraya sahip olması, 2 megapiksel ön kameraya sahip olması. Selfie kamerası olarak 2 megapiksel kaliteli olursa yetilecek düzeyde bence 2 megapiksel.
Aynen öyle. Eğer yazılımsal bir problemle karşılaşılmazsa oldukça iyi, iyi çekim.
İyi bir sonuç verir bize resimlerimizde. Ve mesela Zenfone 2'de dual tone flash varken bunda tek flash, yani beyaz flash var.
Aynen öyle.
Hani biraz da fiyatsal olarak bakıldığında daha ucuz olur.
Herhalde biraz minimalize edildi biraz daha fiyatı.
Tabii. Ve özellikleri de yine Intel Atom Z2560 kullanılacak.
Zaten artık
2 çekirdek ama 4 çekirdek gibi davranacak o içindeki çekirdeklerde chipset. Ve 2 GB RAM'e sahip olacak. Bence iyi bir telefon, alınası bir telefon. Ülkemize gelirse de düşük bütçe olarak alınacak telefonlar arasına sokulabilir. Ayrıca Galaxy Note 8 için güncelleme çıkmış Lollipop.
şimdi ben Lollipop güncellemelerinde Android 5 diye adlandırdığımız Lollipop'ta şöyle bir sıkıntı çıktı. Telefon kendini varsayılan ayarlarına kendiliğinden döndürebiliyordu.
Evet.
Kullanıcının bütün kayıtları olsun, kişileri olsun, rehberindeki kişileri kaybedebiliyordu. İyileştirmeleri yoldaydı. Artık iyileştirmeleri yasal bir şekilde de yapıyorlar. Bence Android 5'i kullanan firmalar iyileştirmeleri bir an önce kullanıcıya sunmaları gerekiyor. Yoksa kullanıcılar gerçekten mağdur kalabiliyor.
Hani mesela Android 5 sürümünde ekran kilidinizi, deseni ya da şifresini birkaç kere yanlış girdikten sonra telefon kendini tek yeniden başlatıyor ve fabrika ayarlarına döndürüyor.
İşte bu kötü bir şey.
Bu kötü bir şey.
Çocuğunun eline alabilir telefonu.
Evet.
Uygulayabilir. O an yedeği olmayabilir. Bulut veya herhangi bir yedekleme programı kullanıyor olabilir.
Kullanamamıştır, yani yükleyememiştir ve bütün her şeyini kaybedebilir bir insan.
5.0.1'de bunlar tabii ki düzeltilmiş bir şekilde Note Edge'e gelecek diyoruz.
Ben hemen arkasından iPad Plus, diğer adını değerlendirmek olursa iPad Pro olabilir adı.
Evet.
Bunun en önemli özelliklerinden biri Yiğit, ekranında çerçeve dediğimiz boyut artık azaltıldı. Minimalize edildi.
Evet.
Yani ekran büyük olacak, çerçevesi küçük olacak. Bu Apple'ın şık bir tasarımı olabilir.
Evet.
Aynı şekilde serisine devam ediyormuş gibi iPad Plus diyebilir veya iPad Pro diyebilir. İlgi çekici ad koyabilir.
iPad'ler zaten bayağı bir kaliteli. Hani elle tutuş olsun, yazılımsal olsun, ekranın kalitesi olsun, donanımı olsun.
Evet.
Diğer tabletlerden sıyrılmayı başarıyor. Ayrıca bunda bence parmak izi, Touch ID de kullanılabilecek.
Evet.
Ama en son iPad tanıttıklarında pek de büyük bir değişiklik yapmadı Apple. Hani biraz daha bunda beklenen bir değişiklik yapacağını düşünüyorum ben açıkçası.
Kullanıcıyı etkileyecek de diyebiliriz.
Evet. Ayrıca
Tabii ki mevzu zor artık.
Meizu son zamanlarda zor olanı başarmayı düşünüyor. Bu yıl 20 milyon telefon satışına ulaşabileceğini düşünüyor Meizu.
Tabii bunda Alibaba'nın yatırımı çok büyük bir ham madde olsun, iş gücü olsun.
Etkisi bayağı var.
O yatırım ufak bir para değil yani.
Evet.
Çok rahatlıkla ürünlerini piyasaya sunabilecek mevzu.
590 milyon dolar civarında bir yatırım bu.
Ya bu demek oluyor ki 1000 liraya eğer biz telefonu alabiliyorsak yaklaşık hadi 250-300 dolar de 200 bin tane neredeyse telefon demek ve eğer onlardan aldığı kazançla, onlardan aldığı karlarla tabii 20 milyona ulaşmaması için hiçbir neden göremiyorum ve ilgi toplamaya başladı Meizu telefonu.
Bayağı bir tutuş. İlgi toplamaya başladı. Ayrıca Türkiye'de satışlarında artık tekno marketlerde gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Gerçi Samsung, LG ve Sony buna izin vereceğini pek zannetmiyorum. Gerçi artık yasalarla birlikte hani hiçbir zorluk çıkartacaklarını düşünmüyorum ben.
Ben de düşünmüyorum ama şunu söyleyelim, kimse kendine rakip istemez.
Tabii.
Bu belli bir şey. İstersen okuldaki hayatın olsun, hayatın içinde olan kişiler rekabet insanları zorladığı için bunu istemiyorlar. Başaracağın, eğer kaybetme korkun varsa bunu yapmazsın.
LG biliyorsun ki G2 ile birlikte büyük bir çıkış yakaladı.
Çıkış yakaladı. Evet öyle.
Ondan sonra G3'ü tanıttı. G3 G2 kadar tutulmadı ama G2 şu anda dünyanın fiyat performans telefonlardan birisi. Ve G4 amiral gemisini Nisan ayında tanıtabileceği düşünülüyor.
MWC'de tanıtılmayacak. Yani Mobil Dünya Kongresi'nde tanıtılmayacağı düşünülüyor. Bence bu biraz daha piyasayı göz atma olabilir LG tarafından. Hani diyelim ki Nisan ayında tanıtılacak. Mart ayı. Hani bir aylık süreçte o telefona biraz daha ek özellikler, daha yeni diğer markaları geçebilecek özellikler ekleyebileceğini düşünüyorum ben.
Tabii ki de, tabii ki de ben yani göz ardı edilemez. Eğer bir ay sonra düşünsene, rakipleri en iyi amiral gemilerini sunacak.
Evet.
Dünya Mobil Konferansı'nda herkes en iyisini sunacak. Herkes en iyi amiral telefonunu sunacak. Bu demek oluyor ki eğer bir ay beklemek demek, telefona neler yapılmaz ki? Neler yapılmaz bir telefona? Teknoloji dünyası saniyesi saniyesini tutmuyor.
Evet.
Ben hemen Sony'den PlayStation'ın 20. yılı kutlu olsun da diyebiliriz.
Evet.
Yani 21 ama onlar 20 olarak görüyor. 1995 2015. Gerçekten iyi bir sürümle bizim karşımıza gelecekler. Aynı zamanda gri renkli bir tasarım olacak. Kinect dediğimiz bir makinayla kontrol edecek Xbox 360 gibi.
Evet.
Oldukça güzel bir uygulama olacak.
Xbox One da biliyorsun Kinect'le kontrol edilebiliyor.
Aynen öyle, Kinect. Çünkü artık sensör dediğimiz olanaklar çok gelişti Yiğit.
Evet.
Vücut algılıyor sensörler ve bunu kullanabiliyorlar. Aynı zamanda PlayStation yaşlı çocuk, genç demeden hani herkese hitap edebiliyor oyun bakımından.
Herkesin oyun.
Tabii aynı zamanda bunun tablet tarzı telefonlar dedim, özür dilerim. Oyun konsolları küçük oyun.
PSP.
Aynen PSP Vita'sı vardı bir de PlayStation Vita.
Evet. En son çıkan Vita. Ondan sonra çıkarmadı Sony.
Herhalde ben dediğim gibi sana da söylemiştim. Tabletlerin gelişmesinden dolayı bekliyor olabilir.
Evet. Onu olabilir.
Çünkü PlayStation 3 ile PlayStation 4 arasında bir 7 yıllık bir süreç var.
O süreçte bence bayağı bir çok hani PlayStation 4 daha erken çıkabilirdi.
Çıkabilirdi. Belki telefonlara ağırlık verdiler o ara, hani bir şeyleri geliştirmek istediler. Sony kaliteli bir ürün üretmek isterse onun üstüne yoğunlaşır ki dönemimize bakarsak telefonlarındaki kalitede gözümüze çarpıyor.
Evet.
Sensör derken unutmayalım. Fransız bir geliştirici.
Fransız geliştiricinin yaptığı Cizet akıllı bileklik telefonu. Hani
Nasıl buluyorsun telefon? Hani telefon diyeceğiz ama telefon da değil.
telefon <laughs> değil, akıllı bileklik. Hani içinde bulunan donanım olsun ve kolunuza yansıtması olsun.
Gerçekten güzel.
Bence iyi bir çıkış yakalayacak Ar-Ge projesi.
Ama sen bana anlatırken güneşten bahsetmiştin.
Evet, güneş eğer çok yüksek miktarda parlaklık sağlarsa, hani diyelim ki yaz aylarında öyle olursa görünmeyeceğini düşünüyorum ben. Hani yansıtma yaptığı için.
Sensörleri ve projeksiyonların oldukça kaliteli olması gerekiyor Yiğit.
Evet.
Yoksa bir yararı olacağını düşünmüyorum. Çünkü Çoğu kişi dışarıda, aynı zamanda bu Bluetooth kulaklıkları da devre dışı bırakacak bir şey olabilir. Hani konuşmayı sesi de iletecek ama hani biraz filmlerdeki gibi bileğe yaklaşıp mı konuşacağız, ne yapacağız? Fransız geliştirici bunları düşünmesi gerekiyor.
Bence de ama büyük ihtimal ona Bluetooth kulaklık koyarlar. Hani Bluetooth bağlantısı olacağı için Bluetooth kulaklıkla konuşabilme özelliği getirirler.
Güzel olur bence kendisinin ürettiği bir şey olursa ki sana şunu söyleyeyim, bu eğer proje tutulacak olursa Samsung, Sony, LG, yani büyük şirketler bu projeyi hemen Ar-Ge'lerine ekleyeceklerdir, alacaklardır yani projeyi.
Hani evet. Samsung'dan bahsetmişken Samsung bir ceza daha aldı.
Artık Samsung habire ceza al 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 al, hele Apple'dan aldığı cezayla burnu sürtmedi diyebiliriz yani.
Evet.
Hani adamı bozuk parayla gönderdi ama adam onu direkt aldı, bir bağışta bulundu. Hani o parayı tek tek sayacağını mı düşün? Amatör düşünceler var diyorum arada. Arada büyük şirketler amatörce şekilde düşünüyor.
Arada var. Arada var. Samsung bu cezasında ise 15 milyon 700 bin dolar ödemiş bulunmakta.
Gerçekten cüze atılacak bir miktar değil. Bu cezayı neden yedi oldu diyecek olursanız Bluetooth patentini izin almadan geliştirmeye kalktı.
Evet.
Tabi bu da hemen Bluetooth'un tasarımcısı kendi Ar-Ge'cileri olan kişiler bundan rahatsız oldu ve mahkemeyi kazandılar. Ve Samsung tekrar cezayı ödeyecek.
Mecburen ödeyecek. Ve biliyorsunuz ki OnePlus'la CyanogenMod firmasının arası bozuldu. Hindistanlı bir Micromax denilen akıllı telefon üreticisiyle anlaştı CyanogenMod firması. Ondan sonra OnePlus kendi yoluna devam etmeye başladı. Hatta OnePlus One akıllı, evet,
Logosunu mu? Biraz logosunu duyurdu. Yeni logosu çıktı onun.
logosunu kaldırdı CyanogenMod'un yeni üretimlerinde ve yeni kendi işletim sistemini sunacak. Bu kendi yeni işletim sistemi Android tabanlı ve Oksijen olarak biraz da kimyadan özenmişler. Yeni logosunu görebileceğiniz makalemiz sitemizde mevcut. Ve ekibi de bence oldukça kaliteli. Aaron Gascoigne Paranoid Android'in kurucularından, Ars Bihata Paranoid Android'in tasarımcılarından, Karen Fren eski yazılım stajyeri geliştirme. Yani bu bayağı bir
Firmasında dediğimiz gibi arkadaşlara bahsetmiştik önceki gündemimizde.
evet.
Firma yeni kurulmuş olabilir ama ekibindeki tecrübeli kişiler varsa o firma bir yılda, 6 ayda, 3 ayda çıkış yakalayabilir. Ben işletim sistemlerinden devam ederken telefonlarda Windows 10'u unutmamamız lazım.
Evet.
Lumia'larda Windows Phone 10 güncellemesi gelmeye başlamıştı ama amiral gemi Lumia'ları diyelim biz. Geliştiriciler bunun farkına vardı ve artık Lumia kullanan arkadaşlarımıza, tabi telefonun tuğla olma özelliği var, yani kullanım dışı olma özelliği var, bunu sunuyorlar.
Evet.
Riske girebilirim derseniz buyurun kullanın.
Problemler, aksaklıklar olacak mıdır? Tabii ki olacaklardır. Güncelleme yapacaklardır. Riske girmeyi düşünürseniz ama telefonum üst sürüm olsun diyorsanız başarılı olabilir yani. Güncelleme başarılı olabilir.
Tabii başarılı olabilir bence de.
Bu haftanın gündeminde değerlendirecek olursak Galaxy S6'nın mini bir videosu yayınlandı şirketler için. Onu nasıl buluyorsun? Çok mini birkaç saniye yani saniye.
26 saniye. Hani biraz daha böyle merak uyandıracak.
Hani
Ama beni etkilemedi. Hani biraz daha ucundan da olsa bir telefonun tasarımını göstermeleri gerekiyor.
belki bir perde inebilirdi telefonun arkasında, bir perde olabilirdi gözümüzde ama ışığı bize yansıyabilirdi. Samsung'un o açılıştaki o yazısı falan animasyonlu olarak gelebilirdi.
Ya da bir ufak bir alt kısmından, yan kısmından ya da üst kısmından metal çerçevesini yansıtabilirlerdi. Hani metal çerçeveyi gösterirken birden Samsung yazısı gelip videoyu bitirebilirlerdi.
Aynen. Başarılı olabilirdi.
Tabii birçok alternatif sunabiliriz ama Samsung bunu uygun görmüş.
Artık büyük bir şirket, diyecek bir şey yok.
Yani.
Evet arkadaşlar, Yiğit'le birlikte bu haftanın gündemini değerlendirdik. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim.
İyi günler dilerim.